Ulan gene öldüm ya. Bir türlü şurayı geçemiyorum arkadaş ya.
<coughs> Merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Ya biz evleneceğiz de bir mezar yeri almak istiyoruz biz.
Hı. Öyle mi?
He.
Evlilik aşkı erken öldürürmüş derler ama. <laughs> Kim için bakıyordunuz? Yani hanginiz hanginizi öldürecek?
Aa, yo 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 yo. Asla. Biz birbirimizi öldürmeyiz. Biz birbirimiz için ölürüz be.
Öyle mi?
Öyle bir sevda bizimkisi değil mi aşkım?
Yani
Hiç ayrılmayalım, hep birlikte olalım diye ortak mezar alıyoruz.
<laughs> yani bizim aşkımız pazara kadar değil, mezara kadar. Biz biraz romantikiz de.
Bence çok antipatiksiniz. Evet. Buyurun efendim. Mezar yerlerimiz şöyle. Yanında da fiyatları yazıyor.
Bakalım.
Önlerden olsun diyorum hayatımın hası. Şurası nasıl? Bak.
Aşkımın özü. Ben de diyorum ki önlerden değil de ortalardan olsun. Neden dersen oralar kalaba olur. Siz ne dersiniz?
Bence şöyle kapı yanından alın. Ara verince patlamış mısır almanız da kolay olur.
Anlamadım.
Hayır, asıl ben sizi anlamadım. Ha siz neyin peşindesiniz bilmiyorum ki. Yani ölümden beklentiniz ne ya? Öldüğümüz zaman hep beraber aynı filmi izleyeceğiz yani. Uyandırayım.
Tamam, peki buyurun alın. Alın. Şurası olsun istediğiniz yer burası.
Öyle mi? Zaten bir tek de orası boşmuş.
Güzel.
50.000 TL alalım.
50.000 TL.
Evet.
Buyurun şöyle vereyim.
Şifre.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı olsun. Allah rahatlık versin. Şöyle işlemleri içeride devam edelim. Buyurun.
Ya bu ölme işi ne kadar zormuş ya. Mehtap ne yapacağız? Sabahtan beri oradan oraya koşturmaktan yemin ediyorum dedemin vefatına üzülemedim be.
Rahmetli zaten üzülmeyelim diye elinden gelen her şeyi yapmış Bilal'im. Adam 119 yaşında Rus ruleti oynarken öldü. Bir oyun önce de bizim evi kumar masasına koymuş.
Ama kazanmış. Yani kaybedeceğini bilse bizim evi koymazdı o. Ben biliyorum dedemi. Kesin kendi evini koyardı.
Kendi evine kaybetmiş de bizim evi koymuş zaten Bilal. Rahmetli kumara pek düşkündü.
Düşkündü, düşkündü.
Düşkündü, düşkündü. Alemi de severdi, alemciydi.
Alemciydi, alemci.
Alemciydi yani. Ölmeden önce bütün mahalleye borç takıp gitmişti, dolandırıcıydı.
Dolandırıcıydı, dolandırıcı.
Dolandırıcıydı ya.
E tamam Mehtap.
Bizim mezar yeri almamıza gerek kalmadı. Dedemi yeterince gömdük bence. Kızım o benim dedem ya. Arkasından bana dolandırıcı dedirtiyorsun.
Ya tamam he he.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin ne vardı? Bak soruya bak ha.
Merhaba.
Sizin ne vardı? Ne olabilir ki? <laughs> Buyurun oturun.
Ben de zaten çok gülemedim biraz.
Acılı.
Acılıyım. Dedem vefat etti de efendim. Dedemizi kaybettik.
Evet, evet, evet. Allah rahmet eylesin. Nasıl bir yer bakmıştınız?
Vallahi işte bayramda, seyranda böyle rahat ulaşabileceğimiz, ulaşım rahat olsun.
Evet.
Merkezi bir yer olsun.
Hı hı.
Şu şeye ne diyor Karacaahmet?
Güzel. Karacaahmet olur mu?
Karacaahmet, Karacaahmet.
Uygun.
Güneş görsün mü?
Güneş görmese de olur. Zira rahmetlinin kumarı pavyonu hiç eksik olmazdı.
Ha, öyle mi?
Öbür taraftan ısınmayla ilgili hiçbir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum.
Kızım özelimizi ne anlatıyorsun, ne diyorsun Mehtap?
Özel bir şey var mı?
Evet, Karacaahmet'te tek kişilik mezar 750 bin.
Bir mezar, 750 bin.
Evet ama KDV dahil.
Cennette dahil mi?
Beyefendi ya, mezar fiyatı soruyoruz alt üstü yani ikinci Sırat Köprüsü'nü yaptırmıyoruz.
O zaman Karacaahmet demeyeceksin mübarek. Şimdi bu Karacaahmet, Aşiyan, mezarlıkların böyle nişan taşısı, Cihangirisi.
Oldu, oralardan olmasa da olur bize.
Öyle mi? Tabii ki, tabii ki. Bak elimde Güngören'de hemen AVM yanında çok güzel bir mezarlığım var. İsterseniz orada hem dedeniz için de büyük bir fırsat.
Deli mi la bu? Arkadaşım, ölmüş adamın nasıl bir fırsat yakalayabilir? Ölmüş adam ya.
Öyle demeyin ama. Şimdi bu AVM'ye günde nereden baksan 10 bin kişi giriyor. Bu 10 bin kişinin 1000 kişisi üç kulhü bir elham okusa, bunlardan da yüzünün duası kabul olsa fena mı?
Yüzü rakam.
Güzel.
Bence olur. Orası ne kadar?
Orası da 450 bin.
Yok artık, bu neymiş ya? Ulan ölmek yaşamaktan daha pahalı.
Daha pahalı vallahi.
Öyle demeyin, öyle demeyin. Şimdi bu bayram zamanı ya, o yüzden fiyatlar uçtu.
Lan uçak bileti mi bu? Bayramla mezarın ne ilişkisi var, ne alakası var ya?
Şimdi yapma muhterem. Şimdi bayram zamanı insanlar böyle yolculuklara çıkıyorlar arabalarıyla. Trafik kurallarına uymuyorlar. Kötü araba kullanıyorlar. Doğal olarak da ölüyorlar. Ölünce mezarlıklar doluyor, fiyatlar da uçuyor.
Kardeş bize şöyle 3-5 bine bir toprak parçası yok mu İstanbul'da?
Var. Al.
O derece mi?
Bu derece. Bu derece kardeşim. İstanbul'da bütün mezarlıklar full çekiyor ya. Her yer dolu. O yüzden söylüyorum ben size ya. Ha? Ne diyorsunuz?
Ne yapsak ya? Vallahi bizim öyle bütçemiz de yok ki. Böyle 3-5 bine İstanbul'a en yakın neresi varsa işte oradan bize bir şey ayarlayın ya.
Hı. Var. Kars.
Pas. Pas diyorum ya.
Ben suni teneffüs falan bir şekilde dedemi yaşatırım artık.
Ay Bilal'im delirdin mi sen ya? Ölmüş adamı suni teneffüse nasıl yaşatacaksın? Otur şuraya bulun.
Kızım suni muni idare edeceğiz artık ya. Ne yapalım? Ulan biz yaşamak pahalı diyorduk, ölmek ateş pahasıymış.
Bak öyle deme muhterem, öyle deme. Şimdi bu Kars'ta ama aile kabristanı. Yani bütün ailenizden ölenleri üste, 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 üste gömebiliyorsunuz.
He, aile boyu yani. İyiymiş Bilal'im o zaman ya. Aile boyu mezar işte, alalım kalsın.
Doğru dedin ya.
Ha, öyle güzel.
Vallahi. Dedemi alta yatırırız.
Evet.
Üstüne böyle amcam gel.
Olur.
Teyzem gel.
Güzel.
Yeğenler giderse onlar. En üstte de ben çıkarım böyle bayrak sallarım. Kızım öbür tarafa mı hazırlanıyoruz? 19 Mayıs şenliğine mi? Ben anlamadım ya.
Ya biz bu aldığımız mezarlığı iade etmek istiyoruz. Ayrıldık da.
Allah Allah. Hani ölüm bile ayıramazdı sizi?
Bizi ölüm değil, Begüm ayırdı mezarcı baba. Ben içeride işlemleri yaptırırken öğrendim ki bu lavuk eski sevgilisine yan mezarı almış.
Ya öldükten sonra Begüm yanında yatsa ölür müsün ya?
Ben sevdamı kalbime gömdüm Mustafa, artık mezara hacet yok.
Sana sarılacağıma kefene sarılırım be. Sana hep gülüm gülüm derdim ama senin adın ölümmüş. Sana ben ne desem boşmuş.
Lan çıkın! Ne kadar pis sevdanız, ne kadar çirkin bir aşkınız varmış be. Çıkın!
Aşk mıydı o? Aşk mıymış o?
Evet, evet. Neyse boş verin. Şu andan itibaren Küçük Bakkalköy mezarlığındaki bir aile kabristanı 50 bin liradan açığa çıkmıştır.
Tamam ben talibim 50 bin.
Yok yok Bilal, dur hemen talip olma ya. Azıcık daha bekleyin. Belki yakınlarda bir yer falan açılır.
Ne yapıyorsun abla? Çocuğu koleje mi yazdırıyorsun ya? Ya şehrin göbeğinde diyorum sana. Aile kabristanı. Kim istemez ki?
Vallahi ben isterim.
Aha! Aha duyan geldi. Tamam, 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 tamam. Sessizlik, sessizlik, sessizlik.
Şimdi burada Hayati'nin vurgusu var ya, İstanbul'da nereden bulacaksın? O yüzden tamam öndeki ekip böyle girsin ama arka ekibin hücum etmesi lazım.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Bence hücum etsinler buraya.
Tamam ben de öyle dedim.
Öyle mi?
Yani şey daha iyi olmaz mı mesela böyle bayağı coşkulu girseler, hücum ediyor gibi girseler daha iyi olmaz mı?
Hayır.
<laughs> Sen ben de öyle dedim dedin. Ne yapsınlar bu ağırlıkta girmeleri daha mı iyi?
Ben öyle bir şey... Bana ne?
<laughs> O zaman niye öyle diyorsun? Niye tavsiye veriyorsun?
Ben ne diyorum ya?
Ben de onu soracağım. Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Ne diyor bu?
Tamam o zaman Hayati Bey'in dediğini yapalım. Hücum Sultan'dan başlasın. Sultan nasıl başlarsa arkası da öyle gelir.
Evet. Ben isterim. O mezarı ben istiyorum.
Kim istemez ki ya? Şehrin ortasında. Ha?
Ben ya.
İşte aha geldi. Lütfen, lütfen. Yavaş. Yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş.
Gibi şey yapıyoruz ya.
Yavaş lütfen.
Arkamdan hücum ettin ya.
Lütfen bendeyiz, bendeyiz. Lütfen rica ediyorum, rica ediyorum. Öncelikle ölmek üzere olanlar ve ölü durumda olanların dışındakiler bir çıksın.
Hadi kolay gelsin.
Boş mezar bulduk giremedik.
Allah aşkına düş yakamdan.
Evet, geri kalanlarla açık arttırma yapacağız.
<laughs> Açık arttırma mı? <laughs> Hiç şansınız yok, o mezar benim.
Sen kimsin amca, emlak zengini falan mı?
Ha yok, ben kabir zenginiyim. Ben böyle her yerden mezar alıyorum. Kıbrıs'ta 3 tane, Vegas'ta 5 tane mezarım var. <laughs> Evet, kumar severim. Nerede ölürsem orada gömüleceğim. <laughs> Çok zevkli.
İyi. Öbür tarafta bizim dedeye de selam söyle.
Şş, bana bak.
Eminim cehennemde bunlar sıra arkadaş olacak Bilal.
Mehtap şunu dillendirip durma, adamı cehenneme yolladın ya.
Söyleyeyim de yani.
Canın cehenneme.
Hey, ölürüz de bırakmayız o mezarı. O mezar kocam da benim olacak. Biz ölünce de beraber olacağız, değil mi?
Siz ölmediniz mi? Yaşıyor musunuz?
Ya Şükran ölünce bitmiyor muydu o ya? Ölüm bizi ayırana kadar demedik mi? Düş artık yakamdan ne olur sal beni ya.
Asla! Sen ne yapacaksın bakayım bensiz oralarda? Ha? Neler planlıyorsun sen? Bana bak, ya benimsin ya da kara toprağın.
Kara toprağın. Cevap veriyorum ben kara toprağın. Eminim son kararım. Düş benim yakamdan sal beni.
Tamam, tamam, evet, evet. Değerli ölü adayları. 50 bin liradan, 50 bin liradan bu mezarlığı açık arttırmaya açıyorum.
Pardon, çok özür dilerim. Bu gömüleceğimiz toprağın cinsi ne acaba?
Humuslu. Ne ekeceksin dayı sen oraya? Ha? Neyin peşindesin ya? Ne yetiştirmeyi düşünüyorsun orada tövbe tövbe. Evet, 50 bin liradan açık arttırmaya başlıyoruz. Evet, 50 bin.
55 bin.
55 dendi.
70 bin.
70 bin gördüm.
80 bin.
80 bin dendi.
İki katını vereyim sal beni.
Sal beni dendi. Sal beni.
100 bin.
100 bini gördüm.
110 bin.
110 bin.
110 bin mi? Bizim o kadar paramız yok Bilal'im.
Bizim o kadar paramız yok dendi.
Ya her şeyi çevirme Allah Allah. Mehtapçım, hırs yaptım. Ben dedesinin bir mezar yeri bulamadı dedirtmem.
Dedirtmem dendi, dedirtmem dendi. Evet, 110 bin.
150 bin.
150 bini gördüm.
200 bin.
200 bine satıyorum.
200 bin diyen var bak, vazgeç bu sevdadan ne olur Bilal'im.
Bilal'im dendi, 200 bine satıyorum. 200...
Bilal oğlum al şu 100 lirayı açıkla arttır ha.
200 bin 100 lira.
200 bin 100'ü gördüm.
250 bin.
250.
300 bin.
300 bin dendi.
350 bin.
500 bin ulan.
Ne?
Ha ve 500 etmez, ölü yatırım.
Yürü Bahadır, biz gidiyoruz.
Ha yırttık. Sağ ol oğlum. Küçük olan sağ ol.
Yaşlı olan hadi.
Evet, tebrik ediyorum efendim. Şehrin ortasında güzel bir aile kabristanına sahip oldunuz. Ödemeyi nasıl yapacaksınız? Nakit mi yoksa kredi kartına taksit mi?
İpotekle. Bankaya evi ipotek ettireceğiz. Bir şekilde ödeyeceğiz. Bende para yok yani.
Sen ne yaptın Bilal'im ya?
Ama Mehtap kötü mü oldu ya? Bak ölünce İstanbul'da gömülecek bir yerimiz var.
Lan akşam yatacak yerimiz yok ama.
Abi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.